İhracat yapmak herkesin isteği. Özellikle de kriz dönemi, ekonomik daralmanın olduğu dönemlerde insanlar ihracatı daha çok aklına getirir ve bizim daha çok telefonlarımız çalar ve insanların ilgisine mazhar oluruz. Ancak biz ihracatın sürekli bir disiplin olarak şirketin merkezinde olması gerektiğini düşünüyoruz. Öncelikli olarak artık üretim yapan, ticaretle uğraşan herkesin iş planının içine ihracatı alması gerektiğine inanıyoruz ve bunu da öneriyoruz. Biliyorsunuz iş planı hazırlayan arkadaşlarımız genelde ihracatı birkaç level sonra akıllarına getirirler. Öncelikli olarak sistemini kurup inşa ederken yerel pazarda potansiyel olduğunu düşündüğü müşteri kitlesine yönelik hareketlerde bulunur. Ancak bugünkü dünya koşullarında satın almanın sınır ötesi olduğu, dijital pazarlamanın e-ihracatın, e-ticaretin bu kadar yoğun olduğu bir dönemde ihracatın kesinlikle ilk günün konusu olması gerektiğine inanıyoruz. Bununla birlikte ihracat ne yazık ki kolay bir iş değil. Kolay bir iş değil derken çok şey bilmenizi gerektiren, çok yoğun bilgi, uzmanlık gerektirdiğini de söyleyip gözünüzü korkutmak istemiyorum. Satış işinin yurt dışına yönelik olarak planlanması, pazarlama, marketing ve diğer aktivitelerin yurt dışına yönelik oluşturulmasıdır. Buradaki zorluk birçok dinamikten oluşması ve bu dinamikleri yerine getirmek için de yeterince bilginin, yeterince tecrübenin ve buna ulaşmanın yolunun zor olmasından kaynaklanıyor. İhracat yapmak aslında kolaydır. Eğer biliyorsanız kolaydır, zamanınızı ayırıyorsanız kolaydır ve buna fokuslanarak ihracatı odak merkeziniz haline getiriyorsanız ihracat yapmak kolaydır. Biz neredeyse bütün şirketlerin içerisinde bir ihracat uzmanının, bir ihracat operasyon ekibinin olması gerektiğine inanıyoruz ama ne yazık ki bu bugünkü ekonomik koşullarda hem finansal nedenlerle hem de iş gücünün niteliği açısından yeterince başarılı ve bilgili ihracatçılar yetiştiremediğimiz için ve bunlara ulaşmak kolay olmadığı için de ne yazık ki zor. Bu nedenle ihracat danışmanlığı diye bir iş söz konusu. Çünkü siz üretirken yerel pazarda hedefinizde ve kendi ülkenizde bu aktiviteleri yaparken yurt dışı ile ilgili yapılması gereken iş listesine yeterince zaman, yeterince personel, yeterince vakit harcamıyorsunuz. Bu yüzden de tüm bunları belli bir uzmandan, bir uzman ekipten almanız gerektiğine inanıyoruz. İhracat danışmanlığı bir firmanın ürün ve hizmetlerini dünyanın başka yerindeki alıcılara ulaştırmak için o şirketin analiz aşamasından başlayarak satış aşamasına kadar bütün alanları planlayan, Bu planlamanın sonucunda stratejiler ve eylem planları üreten, roadmap'lerin ışığında gerekli olan potansiyel alıcı listeleri ve hazır alıcı listelerini oluşturan, daha sonra da alıcıyla firma sahibini masaya oturtan disiplinin adıdır. İhracat danışmanlığı hizmeti sizin ihracat operasyonunuzu bir uçtan öbür uca kadar planlamalıdır.